Madencilik. Dosyalarında hep şunu görüyoruz: kamu yararı. Kamu yararı nerede? Bizim dağımızdaki ağacı keseceksin, bizim madenimizi götüreceksin, gene bizim devletimize satacaksın. Orada yedi sekiz on işçi çalıştıracaksın, ona verdiğin maaşı da kamu yararı sayacaksın. Sen orada maden işletirken ben burada tarım yapamayacağım, hayvancılık yapamayacağım, hayatıma devam edemeyeceğim ve ömrümün hem ilk yıllarını hem son yıllarını kanser ilaçlarına mahkum olarak geçireceğim ve bunda kamu yararı var diyorsun. Bunun karşısındayız. Bunu anlatmamız lazım. Devletin madencilik politikası değil karşısında olduğumuz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında devletin işlettiği, devleti refah düzeyine kavuşturan o vahşi olmayan madenciliğe karşı değiliz. Biz özel şirketlerin elindeki o kapitalist, o emperyalist sermayeli şirketlerin karşısındayız. Bunu bildiğimizde mücadele etmek daha kolay oluyor. Ee, açtığımız davaları her ne kadar idareye açıyor olsak da muhatabımız bir şirket. Bunu bilirsek o şirketlerin de e, bir korku dünyaları, paralarının ve canlarının tatlı olduğunu bilirsek bu kalabalığın ne kadar önemli olduğunu biliriz. Bu kalabalık beni çok mutlu etti. Niye mutlu etti? Biz gerçekten Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a bir kişi diyoruz ya, bir kişi, Türk'ün bir tanesi çoktur. Bir kişi çıkar her şeyi değiştirir. Çevre mücadelelerine başladığımızda çok az kişiydik. Şimdi gerçekten çoğalmışız. Bakın Günçalı'da mücadele ediyoruz Tokat'ta. Erbaa'da Sakarat Boğalı Dağlar, e, yaylalar için e, mücadele ediyoruz. Gene biraz önce Halil Bey ifade etti. E, onun köyünde mücadele ediyoruz ve e, mücadele ettiğimiz şirketlerin hepsinin bir ortak özelliği var. Hepsi iktidara çok yakınlar. E, prosedürler iktidara yakınlıkları üzerinden gidiyor. Dolayısıyla e, bizim söylediğimiz şeyler havada kalıyor. Onların havada kalmaması için onların bu kalabalığı görmesi gerekiyor. O kala, bu kalabalık o yüzden çok önemli. Bu kalabalığın sosyal medyada aktif olması çok önemli. Çünkü şimdi birazdan size anlatacağım. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde çevre mücadelesini başlattığımızda ilk ÇED gerekli, gereklidir kararını e, Oğuzhan Bey'in desteğiyle, e, kadın vekilimin desteğiyle e, ve çabalarıyla ilk ÇED gereklidir kararını Tokat'ın valisi o dönem Ozan Balcı'ydı. Ozan Balcı döneminde Sakarat Dağı için aldık. Çünkü bugüne kadar hep şirketler ÇED'i delmişlerdi. Demişlerdi ki ÇED gerekli değildir, biz ön araştırmamızı çevresel etki değerlendirme raporu hazırlamadan yapacağız ve biz e, alana ondan sonra gireceğiz. Çevresel etki değerlendirmeyi sonra yapacağız diyorlardı. Ve ilk defa ÇED gereklidir alınca biz şirketlere karşı iki yıla yakın zaman kazanmış olduk. Bu zaman çok önemli. Niye? Çünkü açtığımız her hukuk davasını kazanıyoruz diye bir şey yok. Ama zaman kazanırsak alanı koruyabiliyoruz. Alanı korursak da şunu söylüyoruz. Sonsuza kadar iktidarda kalamayacakları için, bir sabah uyandığımızda da gidecekleri için biz de yaylalarımızı ve meralarımızı Yaylalarımızı ve meralarımızı onlardan koruyacağız. O yüzden bizim birinci önceliğimiz tabii ki ruhsatın iptali davasını açmak. İkinci hukuki sürecimiz eğer alırlarsa, yani ÇED gerekli değildir alırlarsa, ÇED'in gerekli olduğu iddiasıyla bir ÇED gereklidir kararının iptali davası açmak. Yani bu süreçte bizi iki tane dava bekliyor. Ama ÇED gereklidir kararı verilsin diye bizim yapacağımız bazı mücadeleler var. Bu mücadeleler kurumlara yazılacak yazılar ve bu kurumlara yazılacak yazılarda sizin katılımınız, dilekçe sayısını ve imza sayısını çoğaltmak. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ben iki tane dilekçe getirdim buraya gelirken. Daha önce de e, belediye başkanımızla görüştük. Sağ olsun bizi davet etti. İYİ Parti'nin Niksar İlçe Başkanı da çok ısrar etti. Benim aslında Tokat'ta çevre davalarında e, çok fazla iş yüküm vardı ama Yazıcık önemli bizim için, Niksar için çok önemli dedi. O vasıtayla geldik. Ee, Başkan Bey de bizi güzel ağırladı. Ben e, beldemi seviyorum, köyümü seviyorum, bu şirketi burada istemiyorum iradesi ortaya koydu. Biz de baktık, şimdi sizi de gördük. Bu insanlar bizim arkamızdan gelir dedik böyle görünce. Biz mücadele edersek onlar da arkamızdan gelir. Dolayısıyla biz buraya daha sıkı sarılalım izlenimi verdiniz bizim için. Bir emsal karar çıkartalım Tokat'a. Diğer beldelerde de bu felaket olacağı zaman bu emsal kararı kullanırız hissi yarattı bizde bu. Bu ÇED gerekli değildir kararının çıkmaması için verdiğim dilekçelerden Sayın Başkan Bey'den rica ettim. Kendisi belediye adına çıkartacak. Ama ona şunu da söyledim. Dedim bu dilekçeleri çoğaltır, halkın kullanımına da açarsanız herkes tek tek imzalar. Bir nüshasını çevre şehirciliğe, bir nüshasını da biliyorsunuz bizim üniversitemiz var. Gazi Osman Paşa Üniversitesi. Gerçekten ben de lisans eğitimini oradan tarih öğretmeni olarak tamamlamış biriyim. Çok da güzel, Türkiye'deki birçok üniversiteyle yarışacak özellikleri olan güzel bir üniversitedir. Ondan sonra daha iyi üniversitelere de gittim. Gazi'ye gittim, işte Boğaziçi'ne gittim vesaire ama e, Tokat benim için önemlidir. Biz bu çevre süreçlerinde Tokat'ın Ziraat Fakültesinden de çok ciddi duyarlılık ve çok duyarlı çevre dostu, çevre yanlısı Tokat'ın ekosistemini, suyunu, ormanını yani vatanını korumaya yönelik raporlar aldık. Bu raporların bürokrasiye takılmadan alınabilmesi için sizin daha fazla dilekçe göndermeniz, dilekçe sayısını çoğaltmanız, sayın vekilimin de yakasına yapışmanız, onun da rektörün kapısından ayrılmaması gerekiyor. Bu raporu aldığımız zaman Bu raporu aldığımız zaman açtığımız davalarda biz şunu diyeceğiz. Ya, e, bu mevki, yani Niksar'ın hem deprem bölgesi olduğunu, hem inanç kimliği anlamında kutsal bir alan olduğunu, hem de e, florasını, bitkisini, faunasını bu anlamda tescil eden, ya bilimsel akademik olarak yazılı zemine oturtan, altında akademisyenlerin imzası olan bir raporu ve o raporun içerisindeki bilgilerle hazırlanmış bir dava dosyasını daha güçlü görüyoruz ve nitekim de o güçlü dosyayla da davayı kazanma ihtimalimiz daha da artıyor. Bu süreçler uzun süreçler. O yüzden burada anlattığım bu anekdotta şunu unutmayın. Bu dilekçe süreçlerinin tamamını organize etmek, birlikte çalışmak, belediyenin, S T K'ların ve derneklerin beraber çalışmasını sağlamak zorundasınız. Neden? Çünkü o birliktelikten, o beraberlikten şu çıkacak. Bunlar bir bütün, bir beden. Ama şirketler ayrı. Şöyle ayrı. Bir şirket var, şirketin izin alması gereken onlarca kurum var. Siz cephede, mevzide tek vücut görünürseniz sizin gücünüz onlar tarafından emin olun algılanacaktır. O dilekçe süreçlerine katılımınız da bürokrasiyi tedirgin edecek ve istedikleri kararları siyasi baskıyla alamayacaklardır. Bu zamanı bize kazandırmanız için sadece bu toplantılara gelmek değil, o dilekçe süreçlerine de katılmanız çok önemli. Bunun dışında bölgelerde yaptığımız çalışmalar var. Ne? Madencilik yasası çok, çok gerçekten çok güçlü bir yasa. iki bin onda mevcut iktidar tarafından değiştirildi ve gerçekten bir yerde maden varsa onu çıkartın getirin. Orada can da varsa canlı da varsa ne yok ediliyor onu hiç önemsemiyor. Bunun için bir bölgede bakıyoruz, antik sit var mı? Kültürel anlamda sit değeri taşıyan bir alan var mı? Varsa buraları tescil ettirerek maden ruhsatının boşluğa düşmesini sağlamaya çalışıyoruz. Ya da bölgede, madenin geldiği bölgede anıt ağaç var mı? Tescile tabi, tescile konu olacak herhangi bir şey var mı? Buna bakıyoruz alanda. Varsa bunlarla ilgili tescil süreçleri başlatıyoruz. Bunlar köylerde uzun sürüyor ama burası bir belediye olduğu için bu gerçekten çok da, çok da önemli bir şey. Sizin bürokratik adımlarınız, bürokraside atacağınız adımlar her zaman için daha kolay olacaktır. Dilekçelerinize on on beş günde cevap gelecektir bu vasıtayla. Yani süreci muhtarlarla köylerde başlattığımız gibi başlamıyor belediyelerdeki mücadeleler. Daha fazla kazanımla ilerliyor. Bu sizin bir avantajınız. Artı birle başladığınızı bilmelisiniz. Onun dışında açılacak davalara mahalle muhtarlarının taraf olmasının, onlar üzerinden açılmasının önemine de değindim ben. O zaman böyle bir kalabalık yoktu. O yüzden tekrar ediyorum. Yani bu davaya ne kadar taraftar toplarsanız sizin için o kadar iyi. Zira Tokat Ziraat Odası'ndan tutun Niksar Ziraat Odası'na kadar, Koyun Keçi Üreticileri Birliği'nden tutun Arı Üreticileri Birliği'ne kadar her odayı, her S T K'yı <coughs> sizin davanızda davacı olmaya ikna edebilirseniz idare mahkemesi hakimi önüne aldığında ya bu kadar kamu kurumu ve kuruluşu, bu kadar belediye, bu kadar muhtar bu işe niye karşı, ben bu dosyayı açıp okuyayım deme ihtiyacı hissedecektir. Bu da bize bir kazanım olarak dönecektir. Bütün bu anlattığım süreçler uzun süreçler. Sizin WhatsApp gruplarınızda ben şunu görüyorum. Sanki akşam yattık, sabah kalktık, şirket iş makinalarıyla kapımızda. Bu süreç böyle bir süreç değil. O yüzden sakin kalarak ama birlikteliğinizi bozmayarak bir de daha bilen insanlara danışarak süreci idare ettirirseniz daha kolay adım atacaksınız. Sürece zaten TEMA hemen müdahale etmiş Oğuzhan Bey aracılığıyla. Ee, Sayın Vekilim zaten e, gerekli o Ankara'daki diplomatik süreci ilerleteceğim diyor. Akademik olarak e, üniversiteden rapor alabilirsek ve hukuki olarak bu işi koparıp alan, daha önce çevre davalarında tecrübesi olan yerel avukatlarımız yereldeki müdahalelerde tabii ki müdahale edecek.
Toparlıyoruz bu arada, değil mi hocam?
Biraz daha var Sayın Vekilim, müsaadenizle.
Biraz lütfen.
Müsaadenizle lütfen.
Böyle hava sıcak hem böyle şey, lütfen.
Biraz devam edeyim.
Dinliyoruz, problem yok.
Süreci, süreci bu şekilde idare ederseniz çok daha iyi olacak, kontrollü gidecek. Dolayısıyla bilen insanların e, gruplara yazdığı, bilmeyenlerin de gruplarda hoşbeş etmediği bir, bir durum olursa bize zaman kazandırırsınız. Çünkü bir dava sizinki değil, siz sadece sizinkini biliyorsunuz. Biz Günçanlı'nkine de gitmek zorundayız, şehitlerinkine de gitmek zorundayız, Sakarat'a da bakmak zorundayız ve onun evrak düzenin, düzenlemesini de yapmak zorundayız. Dediğim gibi hukuk aşamasında bu işin çevre hukuku anlamında tecrübesi olan, Kaz Dağları'nda madencilik yapıldı ve orada Eldorado Gold, Alamas Gold gibi şirketlere karşı kazanım elde eden avukatlar var. Yani çevre hukuku alanında uzmanlaşmış. Nasıl ki işte e, Ekrem Hocam burada daha ziraat alanında, ben daha sosyal bilimciyim. Bu hukuk işinde de böyle. Yani yerel avukatlar yerel konularda uzmanlıkları olsa da çevre hukuku konusunda diğer dışarıdan gelecek avukatlar kadar donanımlı olmayabiliyorlar. Dolayısıyla bu süreçleri güçlü bir avukatın takip etmesi, ona yardımcı büyük de bir şansınız var. Sebahattin Bey çevre mücadelelerinin hepsinde, mera davalarının hepsinde adına rastladığım bir avukat. Güçlü dilekçeleri var. Uyumlu da ben e, tutulacak, benden bu süreci oku, ben koparır alırım diyecek bir avukata karşı destek vermeye her zaman hazırım diyor. Böyle avukat bulmak da çok zor. Ben ona da teşekkür ediyorum burada. Hepinizin huzurunda. Bu Tutulacak avukat meselesi de çok önemli. Dolayısıyla dolayısıyla bu mücadele uzun bir mücadele. E bakın, dava açtığımız, davayı açtırdığımız muhtarın öldüğü davalar var, hala sürüyor. Dolayısıyla sizin en az beş yıl gündeminiz bu. Bu olduğu için yapacaklarınız var. Tescil süreçlerinizi biz belediyenizle takip edeceğiz. Hukuk süreçlerinizi belediyenizle takip edeceğiz. Ama siz şunu da yapacaksınız. Bir çevre platformu kuracaksınız. Gençlerden oluşacak. Bu, ben hep gidiyorum toplantılara, hep erkekler önde oturuyor. Önde oturmayacaksınız. Kadınlar önde oturacak. Kadınlar önde olacak.
Helal.
Kadınlar, gençler mücadelenin önünde olacak. Öne alacaksınız. Çünkü yarın buraya jandarma geldiğinde de önde göreceksiniz. İlk kadınlarınız olacak. Onun için bu çok önemli. Sürece bu kadar kalabalığı yakalamışken kadınlarınızı ve gençlerinizi katın. Ee, başkanımız da e, dinamik, işe de hevesi var. Şö- şöyle bir başkan ben şey yapmadım mesela. Başkanlar ve avukatlar her şeyi çok bilirler. Ama başkan bilmediğini biliyor. Bildiğinin alimi, bilmediğinin de talibi, bu çok önemli. Bize sordu, şunu şunu nasıl yapabilirim? Biz de söyledik. Oğuzhan Bey zaten güzel dilekçeler hazırlamıştı. O dilekçelerin üzerine neler katabiliriz onu konuştuk. Ve netice itibariyle sizin ÇED sürecinize nasıl geri plana atabiliriz ve size nasıl en az bir yıl kazandırabiliriz üzerine bir rota koyduk. Ondan sonrası için mücadeleyi canlı tutmak sosyal medya hesaplarınız ve kurulacak çevre platformunun azmiyle olur. Yani bu mücadele bugün başladığı gibi bu kalabalıkla sona gitsin. Bunu, bunu birbirinizi kırmadan siyasetin üstünde bir anlayışla yaparsanız çok iyi olur. Ben İYİ Partiliyim. Ben İYİ Parti'nin Erbaa Belediye Başkan adayıydım. Biz sayın vekilimle ben nerede bir sıkıntı olsun hemen ararım onu. O da ben bir kere bilmem ki açmasın telefonumu ya da ben bir kere bilmem ki e, geri dönmesin telefonuma. Sayın vekilim şurada şu varmış, şu numara, şu evrak lazım. En geç bir gün sonra gelmiştir. Yani biz bu mücadelelerde siyasetin üstünde birbirimizle çalışma hasreti geliştirdik. Siz de beldenizde bunu geliştirirseniz kâr edersiniz. Çünkü Tokat'ta dokuz yüz küsür tane maden ruhsatı var. Bir sizin başınızda değil. Bir de şunu bilin. Günçalı'nın mücadelesi için biz yedi Haziran'da Tokat Meydanı'nda bir miting yapacağız. Tokat'taki çevre mücadelelerine dikkat çekmek için. O mitinge lütfen bu kalabalığı da getirin. Sizin mücadelenizi de dile getirelim. Siz onlara yardıma giderseniz bugün onlar da size gelir yarın. Bu mücadele tek bir köyün mücadelesi değil. O yüzden hepimiz kolektif, kümülatif hareket edersek iyi şeyler ortaya çıkar. Bu çok önemli.
Genel olarak benim söyleyeceklerim bunlar. Ondan sonraki süreçle ilgili ara ara Zoom üzerinden toplantı organize ederseniz katılırız, anlatırız. Ee, ya da gene işte geliriz, anlatırız. Bir orta yol bulunur. Ama yedi Haziran'daki o meydanda siz de iradenizi Yazıcık olarak o meydana getirin ve koyun. Ve köyünüzü girişten meydana kadar mümkün mertebe köyümüzde maden istemiyoruz pankartları ve yazılarıyla donatın. Bu köye girdiğinde, bu köye vali de gelse, bu köye kaymakam da gelse burada bir sıkıntı var. Bunu bilsin pankartlardan. Afişlerden bunu bilsin. Her yere asın, bulduğunuz ağacı asın. Doğaya zarar vermeden, atık oluşturmayacak şekilde. Dolayısıyla bunları yaparsanız bu mücadele bir altın madenleri kadar zor bir mücadele değil. Kazanmanın kolay olduğu bir mücadele. Yeter ki bu mücadeleyi siyasetin üstünde bir iradeyle takip edin. İkinci önemli konu da şu. Bunu da söyleyip bitireceğim. Ben şimdi hep gidiyorum, e, dedim size uzmanlık alanım Alevi Bektaşi kültürü, saha araştırmaları yapıyorum. Dolayısıyla bakıyorum çevre mücadelesi ya da çevre mücadelesiyle boğuşan kasaba ve köylerin önemli bir kısmı Alevi İslam inancına mensup. Kardeşim kasıt mı gidiyorsunuz diyorum. Siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Alevi Bektaşi Kültürü Cemevi Başkanlığı'nı kurduk diyorsunuz. elli yılın en büyük devrimi diyorsunuz. Cemevlerini tanıyoruz, hatta mefruşat giderlerini karşılıyoruz diyorsunuz. Böyle bir politikanız var iktidar olarak. Sonra da geliyorsunuz Alevi köyleri yerinden göçsün diye adamların dağını, ovasını, merasını satıyorsunuz. Bir kere bu işten vazgeçeceksiniz. Böyle bir politika olmaz. Çünkü Alevilik kendi içinde düşkünlük mekanizması, musahiplik kurumu, talip topluluğu, ocak topluluğu bağlantısı olan bir yapı. Siz bir köyde yaşadığınız Aleviliği ya da ocak merkezine yakın, dedeye yakın yaşadığınız Aleviliği şehirde öyle yaşayamıyorsunuz. Çalı, yani köyde çalıştığı gibi Aleviliğin içerisindeki dinamikler şehirde öyle çalışmıyor. Dolayısıyla şehirleşen Alevilikte sekülerleşmeler oluyor. Siz burada Tokat'ta, Tokat Türkiye'de en fazla cemevinin bulunduğu il. iki yüz küsür tane cemevi var Tokat'ta. Ankara'da yok bakın. İstanbul'da yok. Dolayısıyla bu kadar fazla cemevi, çok büyük Alevi ocaklarının bulunduğu kent, Hubyar'ın, Keçeci Baba'nın, işte Kesikbaş'ın, Erarslan'ın, Bostankoğlu Zayıf Yusuf'un, yani birçok dinamiğin, bir Seyit Bilal'in, dolayısıyla birçok pir ocağının, mürşit ocağının ve talip topluluğunun bulunduğu bir kent. Bu inancı zarar vermemek için de, buradan göçmemeniz için de bura, bu köyde o inancı, o cemi yapabilmeniz lazım.
E, bu maden ruhsatlarının böyle bir tarafı da var. Bunun da dile getirilmesi lazım. Bu inancımıza ve kültürümüze de zarar veriyor. Biz göç ettiğimizde ibadetimizi istediğimiz şekilde yapamıyoruz. Talip topluluklarımız ya da dedelerimize, görgülerimiz, birlik cemimiz, işte Abdal Musa kurbanımız, bunlar şehirde burada yaptığımız gibi gerçekleşmiyor. Bunlar için de bir araştırma yapılmalı. Bunları da ortaya koymalısınız. Devlet olarak bizim inanç sistemimize, inandığımız şeyi, inandığımız yerde, doğduğumuz toprakta yaşamamızı da kontrol altına almalısınız dememiz gerekiyor. Dolayısıyla bu mücadelede bu köyde öne sürülebilecek, maden istemiyoruz logosunun altında öne sürülebilecek çok fazla argüman var. Siz bu işin peşini bırakmazsanız bu davalar kazanılır. Dernek, dernek başkanınız e, Necmettin Bey dün beni misafir ettiler eşiyle birlikte. Onlarda da çok sıcak bir misafirperverlik gördüm. Onların, derneğinizin, belediyenizin, İstanbul ayağınızın, İstanbul S T K'larınızın beraber çalışmasını sağlamak sizin elinizde. Size verebileceğim en büyük tavsiye bu. Son
Yazıcık mücadeleye destek ol. Mücadeleyi büyütelim.
bütün mücadele alanlarında bulunun. Yani Günçalı'nın mücadelesinde de bulunun. Onlar da sizde bulunsun. Siz de onlarda bulunun. Cümlelerimi bitirirken şey söylemek istiyorum. Gerçekten söylüyorum. Son bir haftadır ona yakın dava dosyası yazdık. Sadece Tokat merkezli. E, bu çok büyük bir adaletsizlik. Ya insanların merasına, ormanına kastetmek çok büyük bir adaletsizlik. Onun için o adaletsiz padişahın gerçekten canavar girsin köşküne. Bunu dileyin yani. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hak,
Den istemiyoruz. Yazıcık'ta maden istemiyoruz. Yazıcık'ta maden istemiyoruz.
hakkınızı helal edin. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ne demek efendim, siz helal edin hakkınızı lütfen. Hiç kesmeyeceğim, hiç konuşmayacağım.